Evet, Premier Lig'den altı kişilik bir kadro kuracağız. Bakalım nasıl bir kadro olacak. Crystal Palace. <laughs> Abi Crystal Palace dedim. Bütün kadro gitti biliyorsun. Dean Henderson diyorum. Penaltı oldu mu? Aklımız çok rahat olur. Kaleye Dean Henderson seçiyorum Crystal Palace'ta. Arsenal mı Tottenham mı? İnanılmaz. Bu ne ya? Son anda geçti. Tottenham. Richarlison formda başladı. Hücuma Richarlison'u alalım. Mükemmel bir gol attı. Burada almazsak onu ayıp ederiz. Bournemouth. Enes Ünal. Richarlison, Enes Ünal hücum attı. İki orta saha, bir defans oyuncusu kaldı. Yine Tottenham. Pedro Porro savunmaya. Stoper almadık savunmaya ama dur bakarız ileride. Kadroyu görelim. Manchester City. Manchester City. Orta saha. Cherki. Bir orta saha kaldı. Chelsea, Chelsea. Chelsea. Manchester City. Cole Palmer'ı alacaktım. Rodri'yi de alıyorum. Rodri, Cherki orta sahada Manchester City'li oyuncular olacak. Savunmada Pedro Porro stoper değil ama artık her yere yetişecek. Kalede Henderson var. Hücumda da Richarlison'la Enes Ünal. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz hangi oyuncuları tercih ederdiniz?